Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. İlk oyunumuzun adı Toca Boca. Şimdi hazırsanız oyunumuza gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber karakter yaratıyoruz. Bu arada arkadaşlar, bazı sesler çıkarsa ondan dolayı özür dilerim. Şimdi karakterimizi yaratacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir karakter çıktı. Şimdi biz bu karakteri yaratacağız. Büyük mü yapsak, küçük mü? Ben şöyle, bu saç güzel gibi. Ve kız yapacağız. Arkadaşlar, şimdi ben karakterimi büyük yapmak istiyorum. Yaşlı mı yapalım, genç mi yapalım, çocuk mu yapalım? Bence genç yapalım, yani anne gibi. Şimdi şöyle saçlarımızı yapmıştık. Evet, gözlerimiz böyle mi olsun? Böyle. Bence böyle daha güzel. Burun böyle güzel gibi. Ya da bunu yapalım. Arkadaşlar, bu arada en son renklerimi değiştireceğim. Şöyle kaşlarımız nasıl olsa. Bence böyle daha güzel. Şimdi ağzımız böyle mi olsun? Ya da evet, böyle daha güzel. Şimdi bu olmasın. Yok, bu da olmaz. Şimdi üstümüzü ne yapabiliriz? Nasıl yapalım? Bakalım bakalım. Yukarılara bakalım. Pardon. Evet, bu güzel gibi. Şimdi bence bu kadar güzel. Şimdi renkler değiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, ten rengimiz tabii ki de böyle olacak. Çok tatlı oldu. Evet, bu çok güzel. Kolumuz bence böyle iyi. Saçımızın pembe olmasın. Of. Bu olmadı bence. Bu da sarı, bir de öyle daha güzel. Bunlara gerek yok. Of. <laughs> Pardon arkadaşlar.
Şimdi bu kadar yeter sanırım. Evet arkadaşlar, kaşımızı yapmayı unutmuşuz. Oh pardon. Şimdi evet, böyle daha güzel. Arkadaşlar şimdi bir tane baba yapacağız. Şimdi saç böyle iyi herhalde. Bu arada arkadaşlar yanımda bir arkadaşım var. Kankam tabii ki de. Allah. <laughs> Nasıl yapalım yüzü ya? Oldu tamam. Ses vermek istiyor musun? Zaten veriyorsun. Şöyle kaşımız böyle. Sen de ne tercih edersen söyleyebilirsin. Ayrıca.
Bence güzel gidiyorsun.
Bu çok güzel. <laughs>
Renkleri yine en son mu yapacaksın?
Evet, renkleri en son yapacağım. Oh, neredeydik biz?
Şimdi en son kaşı yaptık.
Ağızdaydık.
Az bence böyle güzel.
Bu olmayacak şimdi.
Kıyafet.
Yok, bu olmasın. <laughs>
Aa anne bunlardan.
Çok tatlılar ya. Oha, çok güzel. Allah Allah, pardon pardon, kız yapmayacaktık.
<laughs>
Çok özür dilerim.
Hemen başka bir erkek kıyafeti giydir.
Oy bir dakika bir dakika.
Hemen şunu giydir. <laughs>
<laughs> Bu neydi? Bu güzel mi?
Neydi? Neyse bu ne? <laughs>
Çok tatlılar.
Havuza giderken.
Bu güzel bence.
Neyse bu ne? Başka şeylere de var.
Bakalım o zaman. Şunu yapmayın.
Şu güzel var.
Bence de bu güzel.
Dur şuradan.
<clears throat>
Dur burada mıydı?
Ne yapıyorsun?
Bir şey kıyafet arıyorum. O var mıydı? Şuraya da bir bakacağım. Dur. Aşağılara in bu azıcık.
Bu güzel.
Ya Elisa ne yapıyorsun bu erkek?
Pardon.
Elisa bu da kız.
Özür dilerim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arıyoruz. Evet arkadaşlar, seçtik. Şimdi renklerimizi en son demiştik. Saç rengimiz hangi renk olsun? Pembe kız rengi. Bence bu daha güzel. Çok güzel. Yorumum varsa.
<laughs>
Pardon.
Beni de tanı.
Kız bu.
Karakterler veya
Arkadaşlar bir de ne oynamamı istiyorsanız yorumlar yazabilirsiniz.
Mesela benim için Minecraft oynar mısın?
Oynayabilirim. Ama bugün değil.
Ev yaparken
Bu şapka bence
almayalım.
Bence bu iyi. Bu kadar güzel. Oldu mu?
Evet oldu, şimdi çocuk yap. Çocuğum.
Baba. Ana baba, ana baba.
Canım.
Bibik.
Bu ne lan? Abi.
Diu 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 diu.
Beni tanıtacak mı?
Birazdan.
Beni de o.
Ecrin de birazdan.
Ya sen neden ikisi bir buna gidiyorsun?
Ne oldu ki?
Bak gir şunu. Yapacaksın değil mi?
Yapacağım tabii ki de.
Beni tanıt şimdi de.
Bekle. Arkadaşlar şimdi bebek yapacağız. Şimdi yanımda bir arkadaşım daha var. Adı Ecem.
Evet, YouTuber Ece.
<laughs> Evet, o da YouTuber.
Ve 17 abonesi var.
Şimdi
18.
18 mi oldu?
bebek yapacağız.
Arkadaşlar biz üçümüz arasında şimdi iddia koyuyorum. İlk abone
Alan.
plaketi alan kazanır.
Aslında öyle bir şey yoktu ama kendisi koydu.
Tamam, ben şimdi koydum iddiayı. Olur mu? Ne dersiniz?
Arkadaşlar bu arada ben çarşamba günü bir tane vlog çekebilirim. Çok
Ben de çekebilirim.
bugün değil mi?
Ama <laughs> belki bugün olabilir, belki de
<laughs> Çarşamba. Ben çarşamba günü.
yani tam bilmiyorum. Neyse videomuza devam ediyoruz.
Çarşamba günü geliyor. Benimki çarşamba günü geliyor arkadaşlar.
Şimdi çok yakışıklı oldu mu?
Kız mı yapacaksın erkek mi?
Tabii ki de. Aa, kız yapayım. Çok tatlı olur.
Bakayım.
Sizin yorumlarınıza bağlı da yapabilirim. Bunlar bence uzun saçlı kıza göre.
Mesela abla yapsın.
Elisa bence nasıl desem beğenmedikleri şeyleri yoruma yazsınlar. Sen de ona göre düzelt onları.
Mesela anne mi, baba mı, çocuk mu?
Evet arkadaşlar, beğenmediğiniz şeyleri, yani beğenmediğiniz kişileri veya şeyleri yorumlar yazabilirsiniz.
Şimdi
Gel. <laughs>
bence bu güzel. Yani böyle saçlı olabilir.
Ya bu ne hanım hanımcık.
Küçük hanım.
Küçük hanım bir bakar mısınız?
Ay.
Renkleri en son.
Az bence şu.
Çok tatlı. Bu çok tatlı ama bu ya, ben bunu yapacağım.
Emzik takarken.
<laughs>
Emzik. Ece.
Şimdi çok güzel yapacağız. Sadece bez var. Şaka mı? Bu güzel ya, kız üstü gibi bir şey bulalım ya.
Mesela şu.
Bak şu güzel ya.
Yok. Dur. Bak beyefendi. Tamam.
Beyefendiciğim.
Bu iyi.
Aa, dur. Ben sana bir şey göstereceğim. Baksana yine. Şu. Elbise gibi işte.
Çok kötü.
Ne?
Bence bu eksik. Pardon arkadaşlar. Azıcık eğlenceli konuştuk. Siz sevdiniz mi?
<laughs>
<laughs> Bu çok tatlı ama istemiyorum.
Başka.
Çok büyük.
Evet. Ay.
Ah şuna bir de dur be, yukarıya çıksana.
Çok tatlı.
Dur be, şunu bir denesene.
Oo, yok artık.
Bence çok tatlı oldu.
Olmadı. Saç bu kıza çok yakışır.
Bak buradan.
Oo. Çok güzel.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bu da çok büyük.
Şu güzel.
Ama bu da
Şu.
Tamam, bu iyi.
bu oldu.
Bir de bu var.
Bu güzel.
Tamam.
Şimdi
Gece parlıyorlar.
neden biliyorum?
Evet.
Kaç kere giydim.
Gözlük hiç çok kötü.
Yok. Dur dur dur. Ay, yanlışlıkla gözlüğe bastım ama bir şey yok, yokmuş ya.
Dur.
Bir de yok yok.
Arkadaşlar bir şey deneyeceğiz.
He.
Ay çok tatlı oldu.
Müzik çok tatlıymış.
<laughs>
Gözü silmişsin zaten.
Evet arkadaşlar, bu karakter çok güzel.
Şuraya bassana.
Evet arkadaşlar, çok özür dilerim evin dağınıklığından. Çünkü benim bir tane kardeşim var, adı Eylül ve o bugün bu oyunu oynadı. Ve ben buraları toparlıyorum. Şimdi toparlayacağım.
Parlayacağım.
Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar şimdi evi topladım. Ailemizde dizdim. Şimdi yani onun yanına gidiyoruz buradan. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane yani nasıl söylesem. Şöyle göstereyim size. Böyle bir tane gülen 3 tane şey var değil mi? İşte Şuradaki yani cildi kara olan bebeğimizin adı ne olsun? Ozan olsun. Şimdi bunları şöyle şey yapalım. Şimdi onun yanındaki bir tane kız var. İşte o kızın adı da şey olsun, Ece olsun. Öbürünün yanındaki Ecren olsun. Yani o taçlı onun. Bir tane erkek var o taçlı kızın yani. Ece'nin yanında, yani Ece'nin yanında. Onun adı da Yağız olsun. Böyle şey var. Bakın hareket ettiriyorum. Bunun adı da ay pardon. Allah'ım ya. Evet, bunun adı da ne olsun ne olsa. Bunun adı da o zaman Ege olsun. Şimdi büyüklere başladım. Şimdi bunun adı Ceren. Ceren bizim Ceren teyze olacak. Bu da salladığım ablam. Bu da ne olsa ne olsun. Pınar olsun. Pınar da
Abla.
evimizin neyi olsun?
Abla olsun.
Ablası olsun. Şimdi buradaki anne, buradaki baba. Evimiz böyle yani. Karakterler böyle. Arkadaşlar şimdi oynatmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar başlatmadan ilk önce çocuklarımızı yerlerine koyalım. Şimdi bu burada dursun. Yani bebekler şunun üstüne dursun. Evet şöyle. Oh pardon. Oh. Emziğini çıkardık. Oh. Şimdi tacı çıktı. <laughs> Ya Rabbim. Ya bakalım fıstık. Ya Allah'ım sen bana yardım et. Arkadaşlar özür dilerim. Long diye girdi. Arkadaşlar ses gelirse Özür dilerim. <clears throat> Şimdi hikayemizi anlatıyoruz. Şimdi buradaki teyzem yeğenlerine bir şeyler alacak. Yani bu teyze konuşturalım. Merhaba, ben çocuklarıma bir şey almak istiyorum. Ama teyze diyor. Şimdi kasacı da diyor ki olur, tabii ki de alabilirsiniz. Şimdi teyze de diyor ki teşekkür ederim diyor. Şimdi teyze poşet alıp yürüyecek tabii ki de. Şöyle şuradan yemekleri alsın. Çocuklarım bu yemekleri çok severler. Böyle böyle yürüyeyim. Bakalım. Aa, burada çilekli süt varsa benim çocuklarım çok sever. Ay bir dakika. Şöyle çikolata süt alalım. Merhaba. Merhaba. Şöyle yürüyelim. Aa, bura çok güzelmiş. Şöyle ne alsak? Şöyle çocuklarımın herhalde yani yeğenlerimin kedileri vardı. Şimdi ben onun kedisine mama alayım. Şöyle yürüyeyim. <laughs> Lamba alsam. Sığdı. Arkadaşlar bu arada sokakta video çektiğim için eğer ses gelirse tekrardan özür dilerim. Şuradan bir tane telefon alayım. Telefonum azıcık kaldı. Yani telefonum bozulmuş. Allah. Özür dilerim. Şöyle. Ben şöyle ne aldığımı size şöyle göstereyim. Bir dakika. Evet. Şöyle alayım ben şu hediyemi. Şuraya koyayım. Alın tamam. Bunu da alın. Alırsanız sevinirim. Oy pardon.
Evet, neredeydik? Bu herhalde geçmiyor. Evet. <laughs> Avucumuzda. Allah, pardon. Evet, alabilirsiniz. Ben şu poşeti alabilir miyim? <laughs> Çok fazla. Özür dilerim. Hoppa. Bir tane daha almayalım. Alın siz onu. Yürü yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Hop. Özür dilerim. Ben çocuklarımı araba almaya gideyim. Yani eve gideyim. Şöyle. Tık tık tık. Kapıyı açabilir misiniz? Hemen kapıyı açmaya aşağı iniyorum. Böyle. Merhaba kızım. Ben geldim. Hoş geldiniz. Ben gideyim şöyle. Ev dağınık olduğu için özür dilerim. Önemli değil kızım. Ben nereye koyayım bunları? Şeye koyayım. Annem, ay, mutfağa koyabilirsiniz. Allah. Bunu masanın üstüne bıraktım. Tamam, önemli değil. Çocuklar nerede? Onlar odalarında üst katta bir kızım uyuyor. Tamam. Ben bir bakmaya gideyim. <laughs> Tıt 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 tıt. Aa, Allah. Çocuklar nasılsınız? Ben şöyle geleyim sizin yanınıza. İyiyiz baba. İyiyiz teyzeciğim. Nasılsın? Gel bakalım sen benim kucağıma. Gel seninle oturalım biz. Bak televizyon. Yok bu kötü. <laughs> Bak al sen bunu izle. Teşekkürler. Rica ederim. Çocuklar. Öbür kardeşiniz nerede? Burada babaanneciğim uyuyor. Tamam Ececiğim, gel bakalım. Sen de kardeşinin yanına gel. Böyle. <laughs> Teşekkürler babaanne. Çocuklar hadi gelin. Geldim. Gel bakalım buraya sen. <laughs> Çok şirinsin sen. Çocuğum sen de girdin. Tamam babaanne geldim. Gel bakalım. Oh, Allah pardon. Şöyle gel bakalım sen. Otur şuraya.
Şöyle gelelim. Çocuğum sen de gel. Ay ay. Allah. Ay ay deprem oldu. Ay sınaklı. Of kızım hiçbir şey. Allah ayağım acıyor. Kızım hiçbir şey olmuyor. Sığınaklara falan değil. <laughs> Niye bana öyle dedin o zaman? Kızım ben sana öyle bir şey demedim. Tamam. Gel otur şuraya. Tamam teyze. Kızım hadi sen de geç yat uyu yatağına. Ben teyzenle biraz konuşacağım. Tamam anne. Şöyle yatayım. Çocuklar hadi çıkın oradaki yatağı açalım. Tamam anne. Oh. Sen benim kucağıma gel. Sizin şöyle. Şunu da aşağı koyalım. Açtım. Biriniz yatsın hadi. Bir kişi de yatsın. Hop. Öbürleriniz de ne yapsın ne yapsın. <laughs> Biriniz burada otursun. Oturamadı. Şöyle. Anneciğim. Efendim Ezren. Ben ablamın yanında yatmak istiyorum. Tamam Ezren. Yukarı çıkalım. Bütün çocuklar uyudu mu acaba? Burada iki kişi uyuyor. Aa, burada iki kişi var.
Buradan da olmuyor mu?
Evet şimdi. Of niye buradaki çocuklar uyumuyor? Yatacak bir yerde kalmadı. Kızım kızım ne oldu? Yatacak bir yer kalmadı. Bu çocuklar da bu gecenin vaktinde uyumaları gerekiyor. Tamam kızım bekle. Ben çocuklarım yani senin çocuklarını benim eve götürürüm, orada uyurlar. Uyanınca da sana getiririm. Olur. Gelin çocuklar, ben sizi bizim eve götürüyorum. Babaanne niye? Uf, gel buraya, ısrar etme. Şöyle gel benim kucağıma. Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. Video aman. Gel sen de bakalım buraya. Evet bizim eve gidiyoruz. Teyze çok sağ ol. Ne demek kızım ya. Allah. Çocuğum gel buraya, bizim eve gidiyoruz. Tamam babaanne ya.